Evet arkadaşlar, Matematik Sevgisi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar LGS'den çıktım, gözetmendim. Orada yaşanan durumları siz de bir sonraki hafta sınava gireceğiniz için merak ettiğinizi, yani nasıl önlemler alındığını merak ettiğinizi düşünerek bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Öncelikle ilk girerken ayak için bir ne derler ona, deterjan tarzı bir şey var. Yani ayak paspası gibi bir şey var. Ona basıyorsunuz. O içinde dezenfektan gibi bir şey var. Ona basıyorsunuz. Sonra ayak için olan şeyden sonra el için dezenfektan var. Bir de maske var arkadaşlar. Bunları girişte sosyal mesafeye uyarak öncelikle size veriyorlar ve bu şekilde giriyorsunuz. Sınıfların önünde de dezenfektanlar var. Yani girerken oradan da dezenfektan kullanarak içeriye giriyorsunuz. Yani ben en azından kendi gittiğim okul için bu bilgileri size söyleyebilirim. Öğrenciler sınav esnasında yani maskeleri indirebiliyorlar. Yani onunla ilgili bir sorun bize söylemedi. Yani maskeler çıkmasın tarzı bir bilgi verilmedi. Ama öğrenciler arasında zaten belli bir mesafe var. Yani onunla da ilgili bir sorun olmadı ama biz gözetmenler olarak maskelerimizi hiçbir şekilde çıkarmadık. Bize eldiven verdiler. Ekstra maske verdiler. Biliyorsunuz ki bunların iki oturum, LGS için konuşuyorum, sözel ve sayısal olmak üzere. Sözel bölüm için ayrı maske, sayısal bölüm için ayrı maske, ayrı eldivenler. Yani ben en azından kendi girdiğim okul için ve kendi girdiğim salon için iyi şeyler gördüm. Yani sosyal mesafeye uygun olduğunu, velilerin gelmemesi, yani bu sokağa çıkma kısıtlamasının aslında güzel bir şey olduğunu ve çok fazla kalabalık olmadığını, sadece öğrencilerin olduğunu ve öğrencileri de içeri alırlarken sosyal mesafeye göre sıralanış biçimleri olarak güzel mesafe ayarlandı ve o ayak için ve el için dezenfektanlar kullanıldı. Maskesi olmayanlara herkese maske de verildi. Yani ben sınav esnasında kötü bir izlenim ya da kötü bir şey görmedim. Sınıflar gayet önceden temizlendiği belli. Yani sıralar falan gayet temizdi, yerler temizdi. Yani zaten girişte de yazıyor, bu sınıf dezenfekte edilmiştir diye, temizlenmiştir diye yazıyor. Yani onun dışında ben Herkes, yani bunlar için söylüyorum, onlar kendi kalemlerini falan getiriyorlardı. İmza olaylarını falan kendi kalemleriyle attılar. Yani onunla da ilgili bir sorun oldu. Onun dışında arkadaşlar yani kafanızda o en büyük işte nasıl olacak bu sınavlar, işte hani sıkıntılı olur mu olmaz mıyı en azından bir nebze de olsa bir kendi gördüğüm şeyi size anlatarak o tecrübelerimden en azından kafanızda bir sonraki hafta için herhalde bununla ilgili artık düşünmeyi bırakırsınız. Sadece sınava odaklanırsınız. Çünkü yani ben iyi izlenimler edindim. Kötü bir şey görmedim işin açıkçası. O yüzden o nasıl olur nasıl olmaz işte sosyal mesafe olacak mı olmayacak mı dezenfektan falan bunlarla ilgili bence artık kötü bir şeyler düşünmeyi bırakalım ve sadece ve sadece sınavımıza odaklanalım diyorum arkadaşlar. Sizleri bilgilendirmek için daha bir 20-25 dakika oldu geleli. Hemen bir video çekmek istedim çünkü bununla ilgili gerçekten sorunlar yaşadığınız ya da buna kafa yoran arkadaşlarınız olduğunu biliyorum. O yüzden de bu bilgilendirme videosunu çekmek istedim arkadaşlar. Yararlı olmasını ümit ediyorum. Sınavınızda başarılar diliyorum ki zaten bir video daha ekstradan sınavdan evvel videosu olarak çekeceğim arkadaşlar. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.